Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de görmüş olduğunuz ipimle sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Ben modeli yelekte göstermeye çalıştım. Yine aynı şekilde burada da yelekte yapıyormuş gibi o şekilde göstereceğim. İlk önce ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Bu modelde arkadaşlar altına haroşa yapıyorum. Şöyle düz örgü yapıyorum. 4-5 sıra. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze geldim. Orada da aynı şekilde yine düz örüyorum. Lastiğimiz haroşa şeklinde. Evet, ben böyle haroşadan lastiğini hazırladım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben yelek üzerinde gösteriyorum. Baştaki ilmeğimi aldım. Ve baştaki ilmeğimle beraber 9 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 6 7 8 9. Evet, 9 tane düzü ördüm. İpimi kendime doğru aldım. 1 2 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya attım. 1 2 3 3 tane düz ördüm. İpimi kendime doğru aldım. 1 2 ters ördüm. İpimi arkaya attım. 1 2 3 3 düz ördüm. Öne aldım. 1 2 ters, 1 2 3 düz. Burası son olduğu için normalde burada tersleri hep 2 ilmek örüyoruz arkadaşlar. Kenar olduğu için burayı da yine 3 yaptım. 3 ters örüyorum. Evet, modelimizin kenar lastiği için 9 tane düz ördüm. Gerisi hep 2 ters 3 düz, 2 ters 3 düz. O şekilde ilerliyor. Evet, modelin arka yüzündeyim. Burada arkada ördüğümüz tersleri düz ördük. İpimi öne aldım. Yine 3 tersim var. Önde düz örmüştüm. Arkaya attım. 2 tersimi burada düz ördüm. Öne aldım. 3 düzü de bu yüzde ters ördüm. Evet, düz gördüklerimizi düz, tersleri de ters örüyoruz arkadaşlar. Evet, burada ipimi atmıyorum. Şöyle göstereyim. Burada kalan 9 ilmeğimi yine düz örüyorum. Ters yüzden giderken 11 tane ilmeğimiz oluyor. Düz. Şöyle göstereyim. Burayı 11 tane örüyoruz ters yüzden giderken. Evet, şimdi modelimizi kuruyoruz. Yine başlangıçta 9 ilmeğimi örüyorum. Düz bir şekilde.
Evet, bakın 9 ilmeğimi ördüm. Burada 2 tane tersim var. İkisini ters ördüm. İpimi arkaya attım. Burada 3 düzümüz var. Şimdi arkadaşlar burada ortadaki ilmeğin bir alt sırasından şöyle bir alt sırasından batıyorum ve ilmeğimi uzattım. Sonrasında buradaki 3 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. 3 ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrar aynı ilmek uzattığım yere tekrar batarak ilmek uzatıyorum. Şöyle diğer şişimin yardımıyla da düzeltiyorum. Evet, ilmeğimi uzattım. İpimi tekrar öne alıyorum. Buradaki iki ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya attım. Yine 3 ilmeğimiz var. Burada ortadakinin bir alt sırasından batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Sonra 3 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Ve tekrar ilmek uzattığım yere batıyorum. İlmek uzatıyorum. Böyle V şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi burada ördüğümüz 3 düzlere bu modeli kuruyoruz. Aradaki tersleri yine ters örüyoruz. Yine 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya attım. Burada üçlü ilmeğime geldim ve ortadaki ilmeğimin alt sırasından batarak ilmeğimi uzattım. Sonrasında 3 ilmeğimi de düz örüyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Ve kalan ilmeklerimi de yine düz örüyorum. Dediğim gibi düzlerimiz hep ikişer tane ama burası kenar olduğu için buraya 3 koydum. Şöyle göstereyim. Modelimizi kurmuş olduk. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Yine burada düzleri düz örüyorum. Düz görünenleri. İpimi öne aldım. Şimdi arkadaşlar uzattığımız ilmeği örmeden şişimize alıyoruz. Sonra 3 ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonra yine diğer uzattığımızı da örmeden şişimize alıyoruz. İpimi arkaya attım. 2 tane düz örüyorum.
İpimi öne aldım. Şöyle uzattığım ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Diğer 3 ilmeğimi de ters bir şekilde örüyorum. Ve yine uzattığım ilmeği örmeden şişimi aldım. Ve burada 2 düz görünüyor. İpimi arkaya atıyorum. 2 tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım ve aynı şekilde devam ediyorum. 3 tersi ördüm. Uzattığım ilmekleri örmüyorum. Örmeden şişimi alıyorum. Şimdi burada 9, biraz önce de dediğim gibi arka tarafta 11 tane düz örüyoruz arkadaşlar. İpimi arkaya attım. Ters taraftan 11 tane düz örüyorum. Kenar lastiğiyle 2 ilmeğimizi düz örüyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi tekrar modelin düz yüzündeyim. Şöyle tekrar göstereyim. Yine baştaki ilmeğimle birlikte 9 ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Arka yüzde de ön yüzde de burası değişmiyor. Evet, şöyle geldim. Şimdi ipimi öne aldım. Buradaki iki tersimi örüyorum. İpimi arkaya attım. Şimdi arkadaşlar uzattığım ilmeğimi çıkarıyorum. Şöyle baş parmağımla tutuyorum. Sonra arkadaki ilmeği de çıkartıyorum. İkisini de yönünü aynı şekilde yaparak tekrar geri takıyorum. Ve ikisini de yandan batarak örüyorum. Bu şekilde. Sonrasında ortadaki ilmeğimi tek örüyorum düz bir şekilde. Buradaki iki ilmeğimi de yine ikisini bir örüyorum. Şöyle. Evet, şimdi iki tane tersim var. İpimi öne aldım. İki ters örüyorum. İpimi arkaya attım ve yine uzattığım ilmeğimi çıkardım. Parmağımla tutuyorum. Arkadaki ilmeği de çıkarttım. İkisinin yönlerini aynı yapıp ikisini şişime geri takıyorum ve yandan batarak düz bir şekilde örüyorum. Ortadaki ilmeğimi tek örüyorum. Yine kalan iki ilmeğimi uzattığım ilmekle diğer ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Tekrar ipimi öne aldım. 1, 2 tersi ördüm. İpimi arkaya attım ve aynı şekilde yine devam ediyorum.
İlmeklerimin ikisini bir ördüm. Ortadaki ilmeğimi tek ördüm. Yine ikisini bir ördüm. İpimi öne aldım. 3 ters ördüm. Evet, bu şekilde şöyle açık renk olduğu için çok net görünmüyor arkadaşlar. Şimdi modelin arka yüzünü çeviriyorum. Ve yine şöyle bir göstereyim. Burada arka tarafta ters ördüğümüz ilmeklerimiz burada düz görünüyor arkadaşlar. Başlıyorum. Baştaki 3 düzü örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Pardon, öne alıyorum. Yine buradaki 3 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi öne alıyorum. 2 tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Tersleri örüyorum. Arkaya atıp düzleri örüyorum. Yine aynı terslerimizi ters, düzleri düz örüyoruz. Burada ters yüzde olduğumuz için burada 11 tane düz örüyoruz. Evet, modelimizin birincisi bitti. Şimdi ikinciyi kuruyoruz. Yine baştaki ilmeklerimi düz bir şekilde 9 tane örüyorum. Evet, 9 ilmeğimi ördüm. Şimdi 2 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Şimdi modelimizin ikincisini kuruyoruz arkadaşlar. İkinci modelimizi de bu ortadaki ilmeğimizin yine ikinci sırasından kuruyoruz. Şöyle batıyorum. İlmeğimi uzattım. Ve kalan 3 ilmeğimi düz örüyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Şöyle düzeltiyorum tekrar. Evet, bu şekilde ikinciyi kurmuş olduk. Tekrar ipimi öne alıyorum. 2 tane tersimi örüyorum. İpimi arkaya attım ve geldim buraya. Burada ortadaki ilmeğimin 1, 2, ikinci sırasından batıyorum.
İlmeğimi uzatıyorum. Kalan 3 ilmeğimi düz örüyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. Burada bir V şekli vermiş oluyoruz arkadaşlar. İpimi öne alıyorum tekrar. 1 2 arkaya atıyorum. Ve yine burayı da aynı şekilde ikinciden batıyorum. Ortadaki ilmeğimin ikinci sırasından batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Aradaki 3 ilmeği düz örüyorum ve aynı yere tekrar batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve ipimi öne alıp kalan ilmeklerimi de yine ters örüyorum. Evet, ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Evet arkadaşlar, bundan sonrası yine aynı burada ilk sırada ilmeğimizi uzattığımız gibi arka yüzde de yine buradaki 3 düzümüzü örüyoruz. Uzattığımız ilmeklerimizi örmeden şişimizi alıp aynı buradaki 3. sırada nasıl yaptıysak, pardon 4. sırada nasıl yaptıysak o şekilde devam ediyoruz. Şöyle. Evet, böyle küçük parçada çok belli olmuyor arkadaşlar. Ben böyle büyük bir parçada hazırladım. Onu göstereyim daha iyi anlaşılması açısından. Evet, modelimiz bu şekilde. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir model. Yeleğe de güzel yakıştı diye düşünüyorum. Yakışır diye düşünüyorum. Şöyle kenarını isterseniz şöyle haroşadan buraya da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yelek olduğu için bu taraf dikişe gireceği için yani artık o sizin tercihiniz. İşte süveterlerde de kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ama modelimiz çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim tekrar. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldim. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.